Değerli basın mensupları, bugün Anayasa Mahkememizin kuruluşunun 52. yıl dönümü münasebetiyle sabah yapılan toplantıda Anayasa Mahkemesi Başkanımız Sayın Haşim Kılıç bazı değerlendirmelerde bulunmuştur. Bu değerlendirmeler bütün kamuoyunun bilgisindedir, takdirindedir. Herkes kendince bir değerlendirme mutlaka yapmıştır. Anayasa Mahkemesi Başkanı toplantıya davet ettiği kıymetli konukları huzurunda mahkemenin nezaketine, mehabetine yakışmayacak bir uslup içerisinde konuşmuştur. Konuşmayı bir bütün içerisinde ele aldığımızda hukuki nosyonu zayıf, siyasi polemiklerle dolu bir konuşma olduğu, Sayın Başkan'ın mahkeme kararlarına dönük eleştirileri kişiselleştirdiği anlaşılmaktadır. Anayasa Mahkemesi bir yargı organıdır. Başkanı da bir yargı mensubudur. Dolayısıyla başkanın konuşması siyasi değil hukuki olmak zorundadır. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın Anayasa Mahkemesi'nin 52. kuruluş yıl dönümünde yaptığı konuşma hukuki değil siyasidir. Baştan sona siyasi polemiklerle doludur. Başkan adeta gündemdeki bütün konuları siyasi bir aktör gibi cevaplandırmış, kendi tutum ve tavrını ortaya koymuştur. Siyasi konuşmaları, siyasi polemikleri AYM Başkanı değil, siyasi partilerin temsilcileri yapmalıdır. Umarım ki ana muhalefet partisi ve diğer muhalefet partileri Anayasa Mahkemesi yetkimizi gasp etti diye alınmazlar. Mahkemeler kararlarıyla konuşur. Karar veya gerekçesi okuyanları tatmin eder veya etmez. Bu mahkemeyi de ilgilendirmez. Mahkemenin veya Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın kararlarını savunması ve arkasında durması, kararlardaki yanlışlığı, eksikliği ve zayıflığı ortadan kaldırmaz. Mahkeme kararları eleştirilmez, kutsal metinler değildir. Mahkeme kararları da diğer kararlar gibi eleştirilebilir. Ayrıca kararların eleştirisi o kararda imzası bulunan kişilerin kişisel eleştirisi olarak da asla değerlendirilemez. Anayasa Mahkemesi Başkanı anayasaya, kanuna, hukuka ve vicdana bağlı hareketle mükelleftir. Bu mükellefiyetler içerisinde niyet okuma görev ve yetkisi yoktur. Demokratik hukuk devletlerinde mahkeme başkanları niyet okumaz, niyet okunmasına da izin vermezler. Eğer bir mahkeme başkanı niyet okuyor ve insanları itham ediyorsa orada objektif ve tarafsız hukuk devleti ilkelerine, evrensel değerlere ve anayasaya uygun karar verilip verilmediğine her zaman sorgulanır. Karara dönük eleştiriyi kararı verenlerin itibarsızlaştırılması olarak algılayıp takdim etmek de asla kabul edilemez. Mahkeme başkanının kararı eleştirenlerin iyi niyetini sorgulaması eleştiriye tahammülsüzlüğün somut bir ifadesidir. Anayasa Mahkemesi Başkanı konuşmasında Anayasa Mahkemesi'nin yasamanın, yürütmenin ve yargının üzerinde olduğunu ve sorun çözme hedefiyle hareket ettiğini adeta ifadeyle yasama, yürütme ve yargı vatandaşların sorununu çözmezse biz çözmek üzere hazır bekliyoruz mesajı vererek kendisini kuruluş amacı dışında yetki ve görevlerle donatmakta ve yeni bir vesayet organından da öte yasama, yürütme ve yargı görevlerini üzerine alan çok güçlü alternatif bir iktidar olarak takdim etmektedir. Demokratik bir hukuk devletinde bu yaklaşım asla kabul edilemez. Bilinmelidir ki kimsenin yargı üzerinde vesayet kurma hakkı ve yetkisi olmadığı gibi Anayasa Mahkemesi'nin veya Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın da yasama, yürütme ve yargı üzerinde vesayet organı gibi hareket etme hak ve yetkisi bulunmamaktadır. Yasama yetkisi, yani Türk milleti adına kanun koymak, kanun değiştirmek ve kanunu kaldırmak görev ve yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Bu yetki devredilemez. Anayasa Mahkemesi Başkanı dahil hiç kimse bu yetki ve görevi sorgulayamaz ve hafife alamaz. Bütün sorunların görüşüleceği ve çözüleceği yegane adres de Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yürütme yetki ve görevi ise Bakanlar Kurulu'na aittir. Yürütme ve yargı organları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı anayasa ve yasalara uymak ve bunları uygulamakla görevlidir. Anayasa Mahkemesi'ni kuran da, Anayasa Mahkemesi kanunu çıkaran da Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye'de hiçbir kişi, makam veya merci millet iradesinin tecelli ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde değildir. Bundan sonra da olmayacaktır. Millet her zaman iradesine sahip çıkmıştır. Hiç şüpheniz olmasın, bundan sonra da kararlılıkla sahip çıkmaya devam edecektir. Türkiye bir hukuk devletidir. Hukuk devletinde herkes hukukun içinde hareket etmekle mükelleftir. Anayasa Mahkemesi'nin görev ve yetkileri, kanunların, kanun hükmünde kararnamelerin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünün anayasaya şekil ve esas bakımından uygunluğunu denetlemek ve bireysel başvuruları karara bağlamaktır. Anayasa Mahkemesi'nin yasama, yürütme ve Adli ve idari yargı görevi yoktur. Yargının tarafsız ve bağımsız olması, hukuk devletinin ve demokrasimizin teminatıdır. Bugüne kadar yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığını sağlamak için mücadele ettik. Yaptığımız anayasal ve yasal düzenlemelerin yegane hedefi bunu sağlamaktır. Yargının bir ideolojinin, bir siyasi fikrin, bir dinin, bir mezhebin, bir ırkın veya bir mensubiyetin arka bahçesi olmasına hiçbir zaman rıza göstermedik. Bundan sonra da rıza göstermemiz mümkün değildir. Dün de yargı üzerindeki vesayetlere, yargı içindeki ayrışmalara ve gruplaşmalara karşıydık. Bugün de karşıyız. Bundan sonra da karşı olmaya devam edeceğiz. 2010 anayasa değişikliği bu iradenin bir sonucudur. Bu değişiklik yargının bir ideolojinin arka bahçesi olmaktan çıkarılıp başka bir ideolojinin arka bahçesi olması için asla yapılmamıştır. Anayasa Mahkemesi Başkanı sadece siyaset kurumunu eleştirmekle kalmamış, aynı zamanda ilk derece mahkemelerinde görev yapan hakim ve savcılar ile Yargıtay ve Danıştay'ı da eleştirmiştir. Kendisi dışındaki yargı organlarına ve yargı görevi yapanlara dönük eleştirileri yargı organlarımızın topluma sunduğu adaletin seviyesinin düşüklüğü olarak takdim etmiştir. Öte yandan temyiz mahkemesi olmadığı halde Anayasa Mahkemesi'nin temyiz mahkemesi gibi algılanmasından övünç duyduğunu ifade etmiştir. Böylelikle kendisi dışındaki yargı organlarını ve bu organlarda görev yapan yargı mensuplarını da rencide etmiştir. Anayasa Mahkemesi ilk derece mahkemelerinin üzerinde bir temyiz mahkemesi değildir. Yargıtay ve Danıştay üzerinde de asla bir süper temyiz mahkemesi değildir. Bunun aksini düşünmek ve savunmak hukuk sistemimize, insanımızın yargıya olan güvenine ve adalete olan inancına zarar verir. Anayasa Mahkemesi anayasanın 148. maddesinin 3. fıkrasının son cümlesinde yer alan başvuruda bulunabilmek için olağan kanun yollarının tüketilmiş olması şarttır kuralını Twitter kararıyla alenen çiğnemiştir. Mahkeme başkanının kararın arkasında durması, anayasanın yoruma dahi ihtiyaç olmayan bu hükmünün ihlal edildiği gerçeğini ortadan kaldırmaz. Anayasa Mahkemesi'nin anayasanın kuralına uymasını istemek, açık kurala uymama halinde de kararı eleştirmek herkesin en doğal hakkıdır. Kaldı ki konuşmada bahsedilen istisnalar ile AİHM kararlarında sözü edilen istisnaların Twitter kararıyla da hiçbir somut irtibatı bulunmamaktadır.
Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın bu açıklamaları gösteriyor ki Türkiye'nin yeni bir muhalefeti olmuştur. Belli ki ana muhalefet partileri ve diğer ana muhalefet partisi ve diğer muhalefet partileri boşluğu dolduramamıştır. Anayasa Mahkemesi Başkanımız bu boşluğu doldurmaya niyetlenmiş görünmektedir. Muhalefet partilerimiz için hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakan, Sayın Bakan, Haşim Kılıç'ı istifaya davet ediyor.